Evet, hep bu üstle gidiyorum ya. Biraz başka üstler giyineyim. Bu ne? Aa, <laughs> çok güzel oldu bu. Ben de giyeceğim. Ben ne giyeyim? Ben bunu giyeceğim. <laughs> Çok yakıştı saçıma. Çok uyumlu oldu. Evet. Bunlar yok ya burada. Yerine koyayım. Şurada koyayım. Sen de al bunu yerine koy. Aa, çok ay bu. Aa, taşıyamıyorum. Aa, ben de. Tamam çocuklar, bana verin. Bunu şuraya koyalım bir dakika. Neyse arkadaşlar. Bugün Pofuduk'a <laughs> kulübe alacağız. Yes, kulübe alacağız. Kişi çok güzel oldu. Evet, çok güzel bir kulübe alacağız arkadaşlar. Yılbaşına özel. Neyse hemen gidelim. Evet. Gelin gelin, bu güzel eşyalara gelin. O eşyalar bayağı güzelmiş. Oo, evet. Evet, çok güzelmiş. Aa, pofuduk. <laughs> Çok güzel oldu ya. Evet. Bence bunu al. Evet ya, çok güzel oldu. <laughs> Ben bunu almak istiyorum. Tabii ki de efendim. Alın alın. Her neyse kulübe alacaktık biz. Tabii ki de var. Burada her şey var yani. Burada falan her şey yani var. Şuralarda falan. Burada da var. Bakın böyle. Şimdi denedim ama sizin önünüzde. <gasps> Bu çok güzel bir şey. Çok güzel gecelik. Karton alabilir miyim bunları taşımak için? Tabii ki de alabilirsiniz. Alın. Ay.
Anne, kulübe alacaktık. Tamam alacağız. Evet, kulübe. Kulübe var mıydı? Hatırlamıyorum ama tamam. Buradaymış kulübe. Tamam. Başka şeylere de bakalım mı ya? Neler varmış? Hem şunları alalım. Şu kamera çok güzelmiş. Sonra çocuğum ne yaptın kendine? O nasıl bir şey çocuğum ya? <laughs> Hello 2019. Aa, erkek oldu. Ver bana. <laughs> Hello 2019 ama biz 2021'deyiz. Evet, o yüzden bunları almayayım. Aynen. Almayayım. Evet. Bayağı şey. Bunu alıyoruz. Alıyoruz. <laughs> Ay ben üstümü giymeyi unutmuşum ya. Kaç gündür beri bu üstü giyiyorum. Neyse. Evet efendim, başka şey alacak mısınız? Yok ya, çok aldık ya.
Evet.
İyi, tamam. Alacaksınız yani para. Ah çocuklar, para getirmeyi unutmuşum. Her zamanki gibi.
Evet.
Ne? Yani para vermeyecek misiniz?
<laughs> Evet. Evet.
Ama yani böyle olmaz. Tamam. Hemen getiririz parayı. Tamam. Getirin çabuk ya. Allah Allah. Bu ne kadar para gözmüş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet ya, çok para görsün.
Ah, gidin buradan. Parayı getirmeyi de unutmayın. Para göz. Lan bu çocuğa ne oluyor ya?
Dur, kulübeyi unuttuk. Ah. Çok ağır bu ya. Anne taşı şunu, ben köpeği taşıyayım. Dur ben ikisini taşırım. Ama çok ağır oluyor be. Tamam. Neyse artık kızma, gelin ya.
Evet.
Tamam. Hadi gidelim.
Evet.
Ah neyse.
Çok kavga ettik ya. Hele hele İsmail.
O zaman o da kızdırmayacaktı beni.
<laughs>
O yüzden onu kızdım. Neyse şimdi köpek tam burada. Diyemedim. Burada olsun. Yok, koyulmuyor. O zaman burası olsun. Nasıl fikir? Bu ya.
Oloy. Evet oy oy. Koyayım. O çok güzel oldu ya. Evet, diğer şeylere de bakalım.
Aynen. Hemen açalım. Bakın çikolata falan var. Bunları size aldım. Yiyin diye ama bir tanesini ben yiyeyim. Hangisini yiyeyim? Şunu yiyeyim. Evet. Ay ama doğru. Şimdi değil. İlk önce şunları bir bırakalım. Köpeğe de kemiğini verelim. Evet. <laughs> Kamera aldık. Çok güzel. Çekelim bakalım. Oo, köpek çekti. Sizi çektim <laughs> arkadaşlar. Sizin orada kış mı? <laughs> Neyse. Evet, şimdi bunları şuraya saklayalım. Oo, çok güzel ya. Neyse. Bunları şuraya koyalım işte. Bura çok iyi. <laughs> Buraya koyalım. Evet, en sevdiğim yere geldik. Çok güzel. Ama keşke bardaktan fazla olsaydı. Ve bu güzel, güzel, güzel gecelik. Neyse. Ben de hemen üstümü giyineyim. Şunu da bırakalım arkadaşlar. Artık videoları bununla mı çeksem ya? Bu fotoğraf makinesi çekemem. Nereye koyayım?
Şuraya çekmece nesi? Bilmem ki ya.
Tamam, buldum. Çekmece aynı. Aa, çekmeceye koyulmuyormuş. Neyse arkadaşlar, ben bir yere koyarım. Şimdilik elimde dursun böyle. Bu ne içeceği ya? Neyse. Şimdi bunu tabakları ver bana. Hadi ver ver ver. Sonra bunu da şuraya koyalım en dibe. Böyle. Şimdilik böyle olsun arkadaşlar. Tamam. Şu kutuyu da çöpe atalım. Sonra. Evet. Şeker falan yiyeceğiz. Az sonra babanız gelir.
Ben de diyecektim nerede kaydı. Aynen. Ben şeker yiyeceğim. Hi.
Aa. Telefonum. Aa, telefonum. İnşallah bir şey olmamıştır telefona. Bakayım. Çalışıyor mu? Oh, çalışıyor. Anne o ne sinirdi ya. Kardeşimi geçtin.
Evet ya, o ne sinirdi ya.
Ne yapayım çocuklar ya, işte bir an öyle korkudan işte aman öyle. Neyse.
Evet. Neyse arkadaşlar, bir de şeker yiyelim. Evet. Ben bunu. Ben de bunu. Anne. Ay bak şendeyi.
Çok güzel. Diyeyim. <laughs> Telefonu niye yere koydum ben ya? Neyse. <laughs> Telefonu şuraya koyayım işte. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay. Ama ilk önce like atarsanız çok sevinirim. Bir de abone olursanız, çok az abonemiz var arkadaşlar. Kanalımızda çok güzel videolar var. Onlara da bakabilirsiniz. Genellikle Toca Life'la ilgili, Brawl Stars falan, Zombie Tsunami, öyle oyunlar çekiyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı. <laughs> Evet.